Merhabalar, hoş geldiniz. Aydın Didim Efeler Mahallesi Tekağaç mevkinde 3+1 açık mutfak, havuzlu ve otoparklı villamıza bugün tanıtıma geldik. Çok güzel yan yana 3 adet villa, havuz ve otoparkı yapılmış olan şöminesi, yeşil alanı, açık mutfağımız, ledleri, otomatik panjurlar, televizyon ünitemiz. Görüyorsunuz, çok güzel bir şahane bir şey verilmiş, desen verilmiş. Açık mutfak. Üst kat ikinci, yani zemin katın üstü ikinci kat banyo. Desenleri çok güzel yapılmış. Yerle uyumlu. Holumuz ikinci katın holu. Birinci odamız. Bu da ikinci odamız. İkinci katın ikinci odası. Işıkların ledlerini açalım. İkinci katın vecesi ve son katımız olan zemin 2 ve 3. Üçüncü kata çıkıyoruz. Basamaklarımız, ışıkları sensörlü, otomatik sensör.
Çok güzel bir süsleme ve ledler. Bu merdivenin yan süslemesi. Bu da üçüncü ve son odamız. Bu da üçüncü katın banyosu. Şu an hava çok sıcak. Tamamen doğa ve deniz manzaralı. Yanda aynı emsalde villamız yani 3 tane villa yan yana, emsalleri aynı. Şahane bir manzara var. Aynı emsalde yan yana 3 adet 3+1 açık mutfak, otoparklı ve havuzlu olan bu binamız 3750'den başlayan fiyatlarımızla şimdiden alıcısına hayırlı olmasını temenni ederim. Teşekkür ederim izlediğiniz için.